Daha iyi yargınıza aykırı olan bir azgınlık anında ne yaptınız? Bir ay boyunca ikimizin de yatarak tedavi gördüğü bir psikoterapi programı için hastanede yaşıtlarımın iki katı, ben yaklaşık yirmi, o kırk, bir adamı becerdim. Hastane alanından çıkmamız ve diğer hastalarla herhangi bir romantik slash cinsel ilişki kurmamız yasaktı. Ve slash veya personel. Söylemeliyim ki, dış dünyadan bir aylık izolasyon, terapi seansları ile yüzeye çıkan duygusal kırılganlık ve otuz gün boyunca hiçbir mahremiyetinizin, kendi başınıza inmek için olamayacağı bir odada beş kişiyle uyumak zorunda kalmak, hepsi harikalar yaratıyor. Binanın kullanılmayan bir bölümünde terk edilmiş bir merdiven bulmamız ve gizlice içeri girip çıkmamız gerekiyordu. İki kez tamamen verdik ve insanlar etrafta olmadığında haftada birkaç kez hızlı oral seks ve taşlama işleri yaptık. Hiç yakalanmadık. Buradaki bazı insanlar, yatakta ne kadar çılgın insanların deli olduğundan bahsediyorlar. Doğrulayabilirim. Şimdiye kadar aldığım en iyi kafa.